Herkese merhaba. Bugün yine eğitim tadında bir video çekelim. En sonki videomuzda Akenerji'nin hem temel hem tekniğine bakmıştık. O çıkışın saçma bir çıkış olduğunu, düşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu belirtmiştik. Şimdi de BJKAS yani Beşiktaş hissesini yorumlayalım. Bu hisse bugün 11 mi oldu, 12 mi oldu? Taban taban gidiyor. Bazı vatandaş diyor ki bu hisse niye taban gidiyor? Bazısı işte burası ucuzladı buradan alalım diyor. Alınır mı, alınmaz mı? Düşmesinin bir mantığı var mı, yok mu? Beraber bakalım. Teknik olarak bir şey diyecek konumda değil. Buradan satış yemiş. 89 seviyelerinden satış yemiş. Bugün 25 seviyesine gelmiş. Ne kadar düşmüş? Beraber bakalım. Hisse tam %70 düşmüş. Geçmiş olsun. Battınız. Tepeden alan küçük yatırımcı maalesef battı. Bu hissenin yılbaşından bu yana performansı da %100 çıkmışmış. %70 düştü. Tabii ki bizim küçük yatırımcı nereden aldı? Tabii ki gitti tepeden aldı. Tabii ki giderken tavan olan hisseyi aldı. Niye? Şimdi bu hisse burada iki taban yaptı. 89'dan 65'e geldi. Dedi ki bu hisse ucuzladı. 89'dan 65'e geldi diye gitti aldı. Ne kadar daha zarar etti? %60 daha maalesef zarar etmiş oldu. Yani artık geçmiş olsun. Yani bu teknik olarak diyecek bir şey yok. Şuradan döner, buradan döner demen ihtimali yok. Sadece temel olarak döner mi dönmez mi, ne kadar çıkar ona bakalım. Hissenin son bilançosunu açtığımız zaman hissenin 2 milyar 943 milyon dönem varlığının olduğunu görüyoruz. Kısa vadeli borçlarında da 4 milyar 210 milyon kısa vadeli borcu var. Yani net işletme sermayesi eksi 1 milyarın üzerinde. Sıkıntı. Şirketin nakitine bakıyorum. Şirketin sadece ve sadece 27 milyar nakiti var. Ama ödemesi gereken 1 milyar borç var. Şirketin toplam varlığından toplam borcunu çıkarıyoruz. Şirketin öz kaynakları eksi 4 milyar neredeyse. Yani şirket bütün varlıklarını satıyor. Bütün borcunu ödüyor. Hala da 4 milyar TL'ye ihtiyacı var. Yani şöyle bunu kendinize göre yorumlayın. Şimdi sizin diyelim ki 1 milyon borcunuz var. Onun karşılığında da işte arabanız var, eviniz var, işte bankadaki paralarınız var. Bütün varlığınız. Bütün varlığınızı satıyorsunuz. Bütün borçlarınızı ödüyorsunuz. Hala da bulmanız gereken 4 milyar Borca, paraya ihtiyacınız var. Yani sıkıntı. Zaten spor hisseleri sıkıntılıdır. Net dönem karına bakıyorsunuz. Şirket 1 milyar TL zarar etmiş. Bu 2023 9. ay bilançosu. Daha yıl sonu bilançosu gelmedi. Yani bu düşüşün çıkış mantıksızdı. Bu kadar borçlu bir şirkette, batak bir şirkette düşmesi çok gayet normal. Zaten sporla ilgilenen arkadaşlar bilir. Spor hisseleri batak hisseler. Neden? İşte getiriyor, örnek veriyorum. Son gelen teknik direktörün ismi neydi? Santos muydu? Getiriyor. 5 maça çıkarıyor. Sonra adamı gönderiyor. Ya bu adamın tazminatı var. Veya bir futbolcu getiriyor. Oynatmıyor. Aboubakar nerede? Ligde galibiyet de alamıyorsun. Avrupa'da zaten yoksun. Sen parayı kazanamazsan borcunu nasıl ödeyeceksin? Nasıl para biriktireceksin? Senin amacın spor faaliyetlerinden para kazanmak değil mi? Beşiktaş bunu yapamayınca da bu düşüşü gayet normal olmuyor mu? Spordan anlayan arkadaşlar bilir. Bak Galatasaray bile o kadar galibiyet alıyor. O kadar Avrupa'ya gitti. Galatasaray bile çok borçlu bir şirket. Yani spor hisseleri genel olarak borçlu bir şirket. Spor hisselerinin genel öz kaynaklarına bakalım. Beşiktaş'ın eksi 4 milyar öz kaynağı, Galatasaray'ın 1 milyar eksi 1 milyar öz kaynağı, Fenerbahçe'nin de eksi 1.320 milyon öz kaynağı var. Yani çok borçlu şirketler spor hisseleri. Spekülatif hareket yapabiliyorlar, çıkabiliyorlar. Ama güven vermiyor. Zaten dediğim gibi Galatasaray ile Fener iddialaşıyor. Zaha'ya örnek veriyorum. Galatasaray 5 veriyor. Fener 10 veriyor. Öteki 15 veriyor. İddialaşarak, inatlaşarak kendi mali yapılarını düşünmüyor spor hisseleri maalesef ki. Bundan kaynaklı da böyle sert düşüşlere maruz kalıyorlar. Yani bu düşüşün mantığı az önce temel olarak bahsettiğim mantık. Başka hiçbir mantığı yok. Sen borsanın mantığı nedir? Bir yatırım yapmaktır değil mi? Birine yatırım yapacaksın. Sen karlı bir şirkete mi yatırım yaparsın? Zarar eden borçlu bir şirkete mi yatırım yaparsın? Sen hangisine yatırım yaparsın? Onu kendine ilk önce bir sor. Yani temeli bilmen gerekiyor. İyi şirket mi, kötü şirket mi, karlı mı, borçlu mu, değil mi? Varlıklarının değeri ne kadar, borçları ne kadar, bunları bilmen gerekiyor. Bunları bilmeden yatırım yaptığın zaman da maalesef paran burada %70 eriyor. Gelelim bu hisse buradan alınır mı? %70 düşmüş hisse buradan alınır mı? Şimdi ben size soruyorum. Şimdi bu soruyu ben size soruyorum. Hali hazırda borçlu olan, Avrupa, yani ligde hiç başarı elde edememiş. Avrupa'da bu önümüzdeki seneye de katılamayacak Avrupa'ya. Başarı şeyinde başında doğru düzgün bir teknik direktörü yok. Doğru düzgün bir yönetim yok. Bunlar oluşmadığı sürece bu hisse ucuz diyebilir miyiz? Buradan alınır diyebilir miyiz? Bak düşüyor. Belki yarın bir taban daha düşecek. Belki yarın tavan gidecek. Ben bu mantık çerçevesi içerisinde bu hisseyi satın almam.
O yüzden hisse alacağınız zaman, bakın hisse almak değil, yatırım yapacağınız zaman şirkete, borsada hisse almak şirkete yatırım yapmaktır. Yatırım yapacağınız şirketi bilmeniz gerekiyor. Burada bu düşüşün gayet de temel olarak mantığı var. Spor faaliyetleri olarak da baktığınız zaman da mantığı var zaten de. Çok borçlu bir şirket. Yani şöyle, bu hisse 80-90 TL'den 25 TL düştü. Bu hisse ucuz. Bunu alayım demeyin. Siz burada bir sene iki sene bekletirler. O kadar. O zaman herkes şey mi yani? Gelsin buraya düştü, buradan alsın, tekrar çıkıştan kar yapsın. Oh ne güzel ne ala. Yani ucuz mu pahalı mı kavramını böyle düştü çıktılara göre bakmayın. Bir hisse neye göre ucuz, neye göre pahalı? Bir piyasa çarpanlarına bakın, bir PDD'sine bakın, bir FK'sına bakın. Yani bu düşüş şu anki seviyede bile pahalı gözüküyor piyasa çarpanlarına göre. Yine küçük yatırımcı uyardık. Yine bilgilendirdik. Daha da mağdur olmamaları için böyle videolarımız devam edecek. Takip etmeye, beğenmeye devam edin. Sizi böyle eğitim niteliğinde videolarla bilgilendireceğiz. Görüşmek üzere.